Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadınların öldürülmediği, değer bilindiği, el üstünde tutulduğu, kıymet bilindiği bir ömür artık geçiririz inşallah diyelim. Kadınlar öldürülmesin, kadınlara şiddete hayır dediğimiz, kadınların kıymetini bilinen bir süreci inşallah her sene olduğumuz gibi bu sene de bu niyetlerle girelim. Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun canlarım. Güzel bir aklınızdaki kişi açılımıyla karşınızdayım. Aklınızdaki kişiye ee, bir bakalım anlık ve güncel enerjilerde neler verecek. Kolektif açılımdır. Sizler kolektif açılımlarda hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Bakımlarınız yapılıyor. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğime saygı duymak için kanalımıza abone olmayı unutmayın canlarım. Evet, sizlerle şu aklınızdaki kişiye bir bakalım istiyorum. Bakalım. Günlük anlık enerjilerle yorumluyoruz. O yüzden her e, açılımımın size uymasını beklemeyin. E, hikayenize uyanı uyduğu gibi alın, uymayanı da evrene geri iade edin canlarım. Harf de seçeceğiz. Harflerimize bakalım bugünün harfleri neler. Çıkmazsa yine dediğimiz gibi dinleyebiliyorsunuz bizleri. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak, alma verme dengesini koruyup açılımımızda çıkan tüm güzellikleri hayatınıza dahil etmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz canlarım. Bu sayede hem emeğimize saygı hem de açılımımızı açılımımızdan hayatınıza bir şeyler buluyorsunuz canlarım. İlk önce şöyle aklınızdaki kişinin bir gündemiyle başlayalım istiyorum ben. Bir bakalım. Gündeminde neler hakim? Önce kartlarımı seçeceğim. Sonra da sizlerle e, yorumlamamızı yapacağız canlarım. Harflerimizi seçerek.
Hmm. Evet. Bakalım bugünün harfleri neler? Oo, kendine attı harfler. Alacağım canlarım. Rize'nin R'si, Lüleburgaz'ın L'si, Diyarbakır'ın D'si, Giresun'un G'si. Üçü de kendine attı valla. Manisa'nın M'si ve Edirne'nin E'si. Evet canlar, bugünkü harflerimiz bunlardı. Sevgiyle uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Haydi bakalım aklınızdaki kişinin gündemiyle başlayalım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bir kere e, artık yüklerimden arınmam lazım. Artık sırtıma binmiş olan sorumluluklarımı atmam lazım. Çok çalışıyorum, çok çabalıyorum. Bir şeyler oldurmaya çalışıyorum ama bir türlü yerine getiremiyorum. Sürekli başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraştım. Anladım ki benden bir şeyler gitmiş. Anladım ki benim hayatımdan, benim gücümden bir şeyler kaybediyorum. Sürekli insanları memnun etmeye çalıştım. Sürekli insanları el üstünde tutmaya çalıştım. Sürekli onların yüklerini, sorumluluklarını sırtıma aldım ve iyilikten maraz doğdu. İşte şu anda bunlarla yüzleşiyorum. Şunlar, şu anda geçip giden hayatımı sorguluyorum. Artık ee, bunları sırtımdan atmam lazım. Evet, farkındayım. Aynı anda pek çok şey yapma yetisine sahibim. Yaratıcıyım. Aynı anda çok iş yapabiliyorum. Aynı anda çok sorumluluk alabiliyorum ama yeter. Öyle bir haldeyim ki, öyle bir sıkıntı içerisindeyim ki anlatamıyorum kimseye derdimi.
Artık hayatta anlam arayışı içerisine giriyorum. Alternatif yaklaşımlar düşünüyorum. Ve etrafımdaki bilge insanlardan, arkadaşlardan, olgun kişilerden bilgi almaya çalışıyorum. Yolumu bulabilmem için, yönümü bulabilmem için. Ben insanlara karşı sıcak, cömert, bonkör oldukça insanlar beni eşek yerine koydu. Her gelen üstüme çıktı, her gelen sorumluluğunu verdi, her gelen sıkıntısını verdi. Artık gırtlağa kadar doldum. Kendimi güvende hissetmiyorum. Bağışlayıcı olmak istiyorum, bunu beceremiyorum. İyilikten maraz oldu ya. Bunun başka bir açıklaması yok hayatımda. Bu oldu. Kime iyilik yaptıysam daha fazlasını istedi. Kime iyilik yaptıysam ilk tekmeyi koyan o oldu. Hep başkalarını memnun etmeye çalıştım. Hep başkalarının hayatını toparlamaya çalıştım. Sonuçta sonunda yapayalnız ben kaldım. Hayattan zevk alamıyorum. Hayattan anlam ara- hayatı anlamaya çalışıyorum. Anlam arayışına girdim. Hayat dediğimiz kavram, yaşam dediğimiz kavram böyle bir şey miymiş? Alternatif yaklaşımlar düşünüyorum. Olgun insanlardan ya da işte e, özel danışmanlıklarla yolumu, yönümü çizmeye çalışıyorum. Ve kendimi bulmaya çalışıyorum. Bu ben değilim. Öyle bir kalıba, öyle bir karaktere, öyle bir hale bürünmüşüm ki insanların sorumluluğunu ala ala, insanlar bunu benim görevimmiş, benim artık bir sorumluluğuymuş olarak benimsiyorlar. Hiç de bile. Yeter insanlar için kendimi paraladığım, parçaladığım. Artık kendimi değiştirmeliyim. Artık kendimi gerçekten hani o gücümü elime almalıyım. Kime iyilik yaptıysam madem sonu kötü oldu, madem kıymet bilinmedi, bu saatten sonra bağışlayıcı da olmak istemiyorum. Kendime güveniyorum ve yaratıcı e, tutkularımın peşinden gitmeye karar veriyorum. Artık hayatıma yeni bir yön, yeni bir e, yol çizmeye çalışıyorum diyor. Artık diyor beni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmeye başlıyorum. Bir şeyleri serbest bırakacağım diyor. Bu konuyu zamana bırakmak istiyorum diyor. Etrafımda o kadar hilebaz, o kadar hilekar insanlar vardı ki Ben bunların e, gerçek yüzünü sonradan gördüm. Bunların hilekarlığını, bunların dürüst olmayışını hepsini inan ki sonradan yüzleştim. Artık beni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güveniyorum. Düşüncelerimin serbest bırakmasına izin veriyorum. Ve hilebaz insanları artık hayatımdan çıkartmaya çalıştım. Çıkartıyorum. Çünkü bunu kötüye kullanıyorlar. Çünkü ben elimi verince kolumu istiyorlar. Bu yüzden artık o hani ee, ne demiştik? Aynı anda pek çok şey yapma yetim var. Bunu bir kenara bırakıyorum. Ve ben ne yapıyorum biliyor musun bu saatten sonra? Tembellik ve üşengeçlik. Artık bu enerjilere giriyorum. Artık tembellik evresine giriyorum. Yeter yoruldum. Yeter insanların benim üzerimden, benim sırtımdan geçindiği. Ego diyorsan buna ego. Ee, istediğini söyle. Ben bu saatten sonra böyleyim. Kimsenin benim e, üzerimden geçinmesine, benim üzerimden prim yapmasına, benim üzerimden hayatının dönüm noktasını e, belirlemesine bıktım. Bıktım. Sorumluluk almaktan ben bıktım. O yüzden bıraktım, her şeyi akışına bıraktım. Bu konuyu da zamana bıraktım. Düşünmek bile istemiyorum. Kafa bile yormak istemiyorum. O kadar beni bu durum sıkıyor. O kadar beni bu durum ee, boğuyor. Artık sıyrılmak istiyorum. Ve tembellik ve üşengeçliğe giriyorum. Artık bu enerjilere giriyorum. Kendime zaman ayırmayı unutmuşum ya. Kendime değer vermeyi, kendime zaman ayırmayı, sana zaman ayırmayı unutmuşum. O kadar beni böyle bir yük bindirilmiş ki sırtıma. O kadar beni farklı bir karakter, o kadar beni farklı bir sürecin üzerine itilmiş ki ben kendimi unutmuşum. Oysa ben sandığımdan daha güçlüyüm. Sandığımdan, tahmin ettiğimden daha güçlüyüm. Ve bu gücün bana bir gün mutlu son getireceğine de inanıyorum. Artık dışarı çıkmalıyım, artık hava almalıyım, artık kendimi bulmalıyım. O kadar kendimi eve hapsetmişim ki, o kadar kendimi ya da iş, ev, okul, ev, böyle bir kendime hani belli bir düzergahın, belli bir şeyin içine sokmuşum ki kalıbın artık kırmak istiyorum. Artık o kadar duyarlı hale geldim ki böyle hani en ufacık bir sıkıntıya, en ufacık probleme artık tepki gösterir oldum. O sakinliğim, o dinginliğim, o anlayışım, o alttan alışım hepsi hayatımda benim gitti. Artık dışarı çıkmak, artık nefes almak, artık uzun süredir kendimi hapsettiğim bu kutudan sıyrılmak istiyorum. Ve biliyorum ki kendimi iyileştirecek güce sahibim. Kendimi iyileştirmek için ilahi güce sahibim. Ve güçlü olmalıyım. Sandığımdan daha da güçlüyüm. Bu gücün bana mutlu son getireceğini de biliyorum. O yüzden ben güçlü olmalıyım dediği gündemden geçtiğini bizlere söylüyor.
Peki seninle ilgili ne düşünüyor? Seni seviyorum. Seni sevmemem için hiçbir engelim yok. Seviyorum ama şu anda bu sevgiyi sana gösterecek potansiyelim yok. Şu anda o kadar sıkıntılı bir döngüdeyim ki bunu sana gösteremiyorum. Ama sevgin hala içimde var. Aramızda zaman zaman çatışmalar, aramızda zaman zaman problemler veya bir şeyleri göstermekle, sunmakla ilgili ciddi sıkıntılar yaşadım. Bir şeyleri aramızda yıprattım, soldurdum, zarar verdim, hasar verdim. Artık bu konuda kendimi toparlamam gerektiğine inanıyorum. Bir şeyler olduracağım, bir şeyler olma, oldurmaya gücüm var, niyetim var, isteğim var, arzum var. Sadece şu anda hazır olmayı bekliyorum. Bu süreçlerimi hayatımdaki bu e, başkalarını memnun etmek için çok çaba sarf ettiğim, emek harcadığım süreçleri hayatımda çıkartmam gerektiğine inanıyorum. Ve e, seni sana sadece şu anda uzaktan bakıyorum, uzaktan seyrediyorum. Ama geleceğim. Hiç ummadığın anda, hiç umudu kestiğin anda e, senin karşına çıkacağım. Aramızda bu kuruyan süreçleri, kuruyan dalları yeniden filizlendireceğim, yeniden yapraklandıracağım. Evet, sıkıntılı bir süreç kabul ediyorum ama hiçbir şey bitmemiş, bitmedi. Aramızda yarım kalmışlıklar var. Ben bu yarım kalmışlıklarımızı da seninle beraber tamamlayacağım. Seni seviyorum. Sana evlilik teklifi yapmak, senden bir kutlama yapmak, senden güzel bir sürece girmek istiyorum. Senden bir araya gelmek istiyorum. Seninle artık hayattan keyif almak istiyorum. Mutlu zamanlar biriktirmek istiyorum. Mutlu anlar biriktirmek istiyorum. Artık az insan çok huzur hayatımda istediğim bir süreçteyim. Yeter insanları tepeme çıkarttım. Ne oldu? Tepeme çıkarttıkta ne oldu? Hepsi beni sırtımdan ilk bıçaklayan insanlar da o oldu. Ben yemedim yedirdim belki, içmedim içirdim. Her daim iyisiyle kötüsüyle yanlarında oldum. Maddi manevi destekçisi oldum. İlk fırsatta onlar beni sırtımdan bıçakladı. Onlar bana ihanet etti. Onlara ben iyilik yaptım dedim ya diyor, iyilikten maraz doğar. Evet, onlara iyilik yaptım, sonunda yeri, yeri öpen ben oldum. Yerle yeksan oldum. İşte bu da onların eseri. Şimdi bu eserleriyle onlar gurur duysunlar.
Evet, yorgun savaşçıyım. Evet, hmm, kalben, zihnen, bedenen, ne olarak söylersen söyle yorgunum. Duramıyorum ayaklarımın üstünde, basamıyorum. Ama bu değil ki bittim. Bu değil ki. Evet, düştüm, kalkarım. Hem de tek başıma kalkarım. Düştüğüm yerden daha sağlam, darbe aldığım, hasar gördüğüm, sıkıntı yaşadığım yerden daha sağlam bir şekilde ayağa kalkarım. Ve benim dileğim sensin. Benim dileğim senden kavuşmak. Benim dileğim seninle bir araya gelmek. Ve dokuz gün içerisinde canlarım, açılımı dinledikten sonra dokuz gün içerisinde e, sizi arayabilir, sizden görüşmek isteyebilir, sizle iletişime geçebilir. E, dileği size ne olduğunu, dileği sizden kavuşmak olduğunu, sizden bir araya gelmek olduğunu, siz siz yapamadığını, e, arzu ettiğini, kavuşmak istediğinin siz olduğunu bizlere söylüyor. Oh. Peki aklınızdaki kişiden size cümle alalım. Ne söylemek istermiş? Başkalarının ne düşündüğü hakkında endişelenmeyi bıraktım. Kalbimi ve beni mutlu eden şeyi takip ediyorum. Bu zamana kadar herkes ne söyler, herkes ne der, kim ne yapar diye çok fazla kafa yoruyor ve çok fazla düşünüyordum. Artık kalbimi ve beni mutlu eden şeyi takip ediyorum. Bu da sensin. Senin peşinden geliyorum diyor. Bak, senden vazgeçemiyorum. Senden kendimi istesem de geri alamıyorum. Uzak tutamıyorum. Sen benim diğer yarımsın. Sen benim e, kaybol, kaybettiğim mutluluğumsun. Kaybettiğim huzurumsun. Vazgeçemediğim diğer yarımsın. Vazgeçemiyorum ya. Senden vazgeçemiyorum. Bunu istediğin kadar inkar et. Ben edemem. Her zaman kendin gibi davrandığın için teşekkür ederim. Sen her zaman yanımda oldun. Sen her zaman bana olduğun gibi geldin. Hilekarlık yok, yalan yok, dolan yok. Masumsun, sevmesini biliyorsun, saymasını biliyorsun. İşte bu yüzden senden kopamıyorum. İşte belki de bu yüzden senden vazgeçemiyorum. Çünkü hayatımdaki arkadaş, akraba, eş, dost, herkesin, herkes bir menfaat, bir çıkar, bir bir şey için yanımda. Ama sen değilsin. Sen her zaman kendin gibisin. Hiçbir çıkarın yok, hiçbir menfaatin yok. Sevginle yanımdasın, değerinle yanımdasın. İşte bu yüzden senden vazgeçemiyorum.
Seninle inan ki konuşmak istiyorum ama ne söyleyeceğimi bilemiyorum. O kadar seni kırdım ki, o kadar seni üzdüm ki. Seninle konuşmak istiyorum, çok istiyorum ama hani aramak kolay, konuşmak istemek kolay ama ne söyleyeceğini bilememek en zoru. İşte ben bu zoru yaşıyorum. Ama dileğim sensin, duam sensin, arzu ettiğim sensin ve ben dokuz günlük bir zaman dilimi içerisinde senden iletişime geçmek için hazır olacağım dediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden e, özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren bütün ruhtaşlarıma da açılımımda çıkan tüm güzellikler şifa olsun. Tekrar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz hepimizin kutlu olsun. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.